Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine efsane bir videoyla karşınızdayız. Bugün ne yapıyoruz Toprak? Şunu bırak artık. Şunu bırak. Bir sonraki videoda bunun sürprizi var. Haberiniz olsun. Yalan makinesi aldık sizler için. Hadi bakalım. Bugün ne yapıyoruz Toprak? Bu arada
Arkadaşlar bugün Hello Neighbor'ın gizemli evine giriyoruz.
arkadaşlar bugün yine duramadık. Gece saat 12.30 ve Hello Neighbor'un kaç?
12.30 değil mi?
Kaç saat? Kaç saat?
1.30 bu 1.30.
Bak saate bak. Arkadaşlar 12.30 ve Hello Neighbor'un evine gireceğiz. Ya gizlice ya seve seve ya da gireceğiz. <laughs> O evin içine gireceğiz. Bir şekilde gireceğiz.
Ah.
Toprak. Toprak. Arkadaşlar bu videoya efsane bir like bekliyoruz ve hız kesmeden Hello Neighbor'la karşılaşacağız ve evinde ne olacak? Adamın bir evi var, yarısını almış, böyle bir şey yok. Adamın var ya 10 katlı evi var.
Şöyle şöyle.
Kaç katlıydı lan evi, gördün mü?
Üç tatlı. 3. Üç tatlı.
Arkadaşlar bir şey olursa rüzgar bırakıp kaçacağız. Sorumluluk buna aittir. Kendi geldi, sorumluluğu kendi alarak geliyor tamamen, değil mi Rüzgar? Sen gelecek mi bize? Tamam, git polis haber ver, koş.
Yok.
Bunu en son geçen polise gönderdik. Gerçekten polis aramış. Başımıza hiç hoş şeyler gelmedi bu arada. Onun da bilgisini vermek istedim burada gereksiz bir şekilde. Hız kesmeden videoya geçelim. Bu videoya efsane bir like bekliyoruz. Toprak hazır mısın? Hazır mısın Toprak?
Dansı kes.
Toprak hazır mısın?
İyi bir.
Korkuyor mu?
Ben korkmuyorum tabii.
He? O zaman devam edelim. Geçiyoruz. Arkadaşlar dışarıda çok korkunç bir hava var ve bu havada Hello Neighbor'un evlerine sizler için gidiyoruz ve aşırı korkuyorum, belli etmemeye çalışıyorum ama neyse, devam et. Toprak. Toprak. Toprak bunun evi tam olarak nerede? Ben tam yerini bilmiyorum. Biliyor musun sen?
Beni takip et.
Çocuk sesleri geliyor. Fark ediyor musun bir yerde?
Lan?
Hı hı. Devam et.
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar şimdi Hello Neighbor'un arka gizli bir yolu var. Oradan içeri gizlice girmeye çalışacağız. Umarım bizi görmez. Görürse Toprak görürse o şeyler yaşamaz. Gizlice gireceğiz. Koş. Dur bekle, şu araba geçsin. Gel takip et beni. Koş. Sessiz ol. Sessiz ol. Sessiz ol. Arkadaşlar şu an çok ıssız bir caddedeyiz. Hemen hemen arkada orada gizli bir yol var. Evet, bu gizli yoldan içeri gizlice sızacağız. Toprak gel. Sakin. Sessiz. Gizlice gel. Toprakça. Arkadaşlar şu an caddenin korkunçluğuna bakın. O kadar ıssız bir yer ki. Bu yol çok uzun. Bir 5 kilometre falan bir yol var. Çok ıssız. Devam edelim Toprak gel. Sakin. Sessiz. Gel. Koş.
Arkadaşlar çıkmaz sokak yazmış burada biri. Sanırım bunu Hello Neighbor yaptı. Kimse gelmesin bu caddeye diye ama sizler için onun evine gireceğiz ve Hello Neighbor'u ifşalayacağız. Korkma Toprak, yürü.
Devam.
Arkandayım Toprak, yürü.
Bırak beni, sal beni. Bırak diyorum, bırak bırak.
Arkadaşlar şu an Hello Neighbor'un evi gözüküyor. Uzakta ama gözüküyor. Şu an kısaca evet baktık oraya. Şimdi Hello Neighbor hakkında size küçük kısaca bir bilgilendirme yapacağım. Şimdi bu mahallemize taşınan Hello Neighbor tam 4 senedir burada. Fakat mahallemizde sürekli kız çocukları kayboluyor. Sürekli kayboluyor ve esrarengiz bir şekilde bulunamıyorlar. Ve hiç kimse Hello Neighbor'u evinde bulamadı ve kimse arayamadı. Ama Hello Neighbor'un oradan bahçesinden çocuk sesleri geldiği duyuluyor ve kimse bunu ifşalayamadı.
Çığlık ses.
Çocuk sesleri geliyor. Düşünsene Toprak, olaya bak. Çocuk sesleri geliyor ama evde kimse yok.
En son balta sesi duydum oğlum.
Ve biz gecenin 12'sinde Hello Neighbor'un evine giriyoruz.
Arkadaşlar hatta biz burada arkadaşımla oynuyorduk.
<laughs> Sessiz ol.
Bir anda balta sesi geldi. Çocuk bir anda bağırdı.
Arkadaşlar şu an aşırı derecede korkuyorum. Hiç iyi değilim. Psikolojik anlamda çok kötüyüm. Ama bunu başaracağımıza inanıyorum. Yanımda korkusuz Toprak'la birlikte. İnanıyorsun değil mi kendine?
Resident Evil 4 Remake.
Koş. Hadi başlıyoruz arkadaşlar.
Ashley uyan.
Hazırsanız başlıyoruz Toprak. Devam. Sessiz sessiz Toprak. Şu kenardan geçecek. Gel. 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 Sessiz sessiz sessiz. Arkadaşlar evine yaklaştık. Ev ileride. Şu an tam Hello Neighbor'un evine bir dakikalık mesafedeyiz. Umarım kapı kilitli değildir. Her yer telçit var. Şu an çok korkuyorum. Toprak devam et. Gel. Arkadaşlar çok yaklaştık.
Sal beni sal. Oğlum bırak.
Arkadaşlar şu an Hello Neighbor'un kapısının önüne geldik. Kapıyı zincirle kilitlemiş. Tam bir ruh hastası. Bu zamanda kapıyı zincirle kilitleyen kaç kişi tanıyorsunuz? Işıklar yanıyor. Orayı göster. Işıklar yanıyor. Hello Neighbor sanırım evde. Şimdi zinciri kırıp içeri girmeye çalışacağız. Ama sessiz olmamız lazım. Işık yanıyor.
Dur bekle.
Peki sessiz ol. Eğil eğil eğil. Eğil.
Kır orayı da.
Açıldı. Geç geç, sessiz ol, sessiz ol. Sessiz ol. Arkadaşlar çok iğrenç bir koku var şu an etrafta. <coughs> Çok rahatsız edici bir koku var. Toprak. Toprak. Nereye gidelim? Gel gel buraya gel. Devam et gel. Toprak sakin. Toprak orada. Orada. Oha. Toprak ne yapıyor orada?
Allah kahretsin. Çok yoruldum. Bir an önce bu işi halledip buradan gitmem lazım.
Yapıyor lan o.
Toprak.
İnşallah düşündüğüm şeyi yapmıyordur.
İnşallah Toprak eğil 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 gözükme. Bu adam tam bir ruh hastası Toprak. Toprak polisi mi arasak?
Evet, burada işim bitti. Gidip biraz çocuk avlayayım. <laughs> Kimse beni takip etmesin.
Sessiz ol Toprak, sessiz ol. Sessiz ol, geç geç geç. İçeri gir. Bekle bekle. Toprak içeri girdi, emin misin Toprak içeri gireceğimize? Ben çok korkuyorum.
Hayır.
O zaman gel. Toprak dur, sakin ol. Sessiz sessiz. Toprak bekle. Elimize silah gibi bir şey almamız Toprak'la. Elimize bir şey almamız lazım Toprak bekle. Burada bir şey var mı? Yapacak bir şey yok Toprak gel. Sessiz ol, sessiz ol. Toprak sessiz ol. Gel. Arkamda kal. Arkamda kal. Gel. Gel. Toprak. Hello Neighbor her yerde olabilir Toprak. Arkadaşlar şu an Hello Neighbor'un evinin içindeyiz. Şu an ortamda iğrenç leş gibi bir koku var. Toprak kokunun farkında mısın? <coughs> Evet arkadaşlar bu burada nasıl yaşıyor? Etrafa bakar mısın? Kediler var, orada kediler var. Gerçekten canlı kediler var. Değişik bir ortam. Burada nasıl yaşıyor? Eski bilgisayarlar var Toprak. Kamera sistemi olabilir. Buradan bizi izliyor olabilir Hello Neighbor.
Lan bu bizi buradan izliyor herhalde.
Toprak. Tüm mahalledeki kameralar buraya da bağlı olabilir. Toprak herkesi buradan izleyip çocukları buna göre kaçırıyor da olabilir. Toprak gel. Orada. Toprak oraya bak. Çocukların bisikletleri burada. Toprak koy.
Lan.
Gel gel. Mahallede kaçırılan çocukların bisikletleri. Toprak. Toprak çocuklar nerede? Toprak onları bulmalıyız. Oha çocukların arabası. Hatırladın mı?
Lan.
Murat'ın arabası. Oha kaykay kırılmış. Bunlar burada ne yapıyor? Toprak. Polisi aramalıyız Toprak.
Oha burada hiç hoş şeyler yaşanmıyor.
Toprak. Burada hiç iyi şeyler olmamış. Bunlar ne? Dokunma dokunma. Her yer bıçak her yer.
Oğlum bir tane çekişme
Toprak hiçbir şey dokunma, hiçbir şey dokunma Toprak. Buradan acil çıkmamız lazım. Her yer oyuncak. Lanet olası adam. Gel Toprak buradan acil çıkmamız lazım. Ses ol. İçeride ses geliyor.
Na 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 na. Na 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 na. Biri benim evime girmeye cesaret mi etti yoksa? Benim evime girmeye kim cesaret eder? Bunun bedelini ödeyeceksiniz. Neredesiniz küçük veletler? Sizi bulacağım. Ayak izlerini takip edeyim. Kokunuzu alabiliyorum. Neredesiniz? Dışarı çıkın!
Toprak sessiz ol, sessiz, sakın çıkarma Toprak. Sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol. Arkadaşlar Hello Neighbor şu anda gitti.
Oğlum ne oluyor ya?
Toprak buradan acilen çıkmamız lazım. Buradan esrarengiz olaylar dönüyor, ona eminim. Burada kesinlikle çocuklar var. Buraya geri gelmeliyiz Toprak. O çocukları kurtarmalıyız ama şu an buradan çıkmamız lazım acilen. Sessiz bir şekilde.
Onları kurtarmak ön...
Çık Toprak gel. Gel gel. Sessiz, sessiz ol, sessiz ol. Toprak sessiz. Sessiz yürü. Yürü, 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 yürü. Sessiz ol. Sessiz ol. Yürü. Adımlarını düzgün al. Koş. Toprak o sessiz neydi? Bak çabuk çıkmamız lazım. Sessiz ol, sessiz ol. Sessiz ol, sessiz ol.
Beyto?
Heh. Toprak! Toprak geliyor!
Sizi bulacağım ve öldüreceğim.
Baba ne yapıyorsun?
Ne var lan, ne oldu?
Oruç musun? Ona göre bir şey söyleyeceğim de.
Çok şükür orucum, ne oldu?
Baba dün verdiğin 100 TL'yi düşürmüş olabilirim ya.
Ulan sen nasıl çocuksun? Ben senin yapacağın işin...
Aman ha baba oruçlusun. Sinirlenmek yok, relax.
Ya sabır selamet. Neyse. Git lan git.
Baba rüzgar aldığım PS5 var ya. Sanırım ben onu katlettim.
Benim kredi çekip yeni aldığım PlayStation 5'i mi?
Evet.
Ulan sen evlat mısın düşman mısın? Senin gibi evladım ben gelmişini geçmişini.
Baba oruçlusun bak. Sakin ol, relax. Hah baba son bir şey daha var.
Çık lan, duymak istemiyorum.
Ama çok önemli değil ya. Söylesem mi bilemedim.
Söyle lan. Söyle söyle.
Baba mahallede maç yapıyorduk, yanlışlıkla senin arabanın camını kırdım da.
Ne? Arabam mı? Ulan ben senin gibi evladı gelmişini yemişim lan senin evladın.
Baba tamam sakin ol. Ah! Oha bu ne ya?
Toprak o ne lan?
Baba anneannem getirmiş, anneannemin özel formüllü biberi.
<laughs> O ne lan oğlum, biz ne acı biberler gördük. Ha ho!
Baba bence öyle deme. Başka biber bu, başka başka.
Oğlum ben küçükken benim sütümün içine pul biber katıp içirirlermiş lan. Biz anamızın karnından acıyla büyüdük lan. Lan biber yere düşürdü. Ağzına tükürdüm. Oğlum biz ne acı biberler gördük lan. Biber başka biber. Kim yaptı lan bu biberi? Aa, ölüyorum. İmdat. İmdat, sonlu itfaiye hortum. <laughs>
Baba iyi misin?
Babayın ağzına. Evet arkadaşlar, şu an aşırı derecede mutluyum. Şu an beklenen haberi aldık. O kadar mutluyum ki bunu size tarif edemem. Öncelikle mutluluğumu dile getirmeden önce buradan Hamdi Bey'e ve tüm hemşire arkadaşlarımıza ve tüm sağlık çalışanlarına tek tek teşekkür ediyorum. O kadar mutluyum ki şu an bunu mutluluğumu sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar şu anda tam 9 farklı hastaneye gittik ve hepsinden gerekli sonuçları aldık. Hepsine girdik çıktık. Çok yorucu bir süreçti ama beklenen haberi aldık. Arkadaşlar şu anda bu sonucu nasıl açıklayacağım bilmiyorum ama bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, şurada da yazdığı gibi. Evet arkadaşlar, gerekli yapılan tüm sonuçların sonucunda değerleri normal çıkmış ve Toprak gerizekalı değil arkadaşlar. <laughs>